Leyla'nın o gözleri, o gülüşü, o hali, sürekli sosyal medyada gezen fotoğrafı herhalde hiç kimsenin gözünden gitmiyordur o dönemde bu konuyla ilgili çalışan. Yargıdan bu sonucun çıkması yeni Leyla'ların da başına aynı şeyin geleceğini gösteriyor bize. Çünkü zaten hani bu faillere cesaret veriyor. Ee, eğer küçük bir yerde yaşanmışsa gidenler gitti, kalan sağlar bizimdir. Hani adalete karşı kalanları koruyalım. Bu tacizci de olsa, tecavüzcü de olsa, katil de olsa, bu katil kişi yakından çok güvendiği kişiler de olsa o kişi maalesef aile tarafından da korunuyor ve şikayetçi olanların üzerine de baskı kuruluyor. Oysa bu tarz olaylarda yargı tamamen bağımsız bir şekilde uzmanlarla beraber bu konuyu ciddi bir şekilde araştırmalı. Bütün ufacık bir delil bile çok önem arz etmeli. Mesela yeni bir delil daha sunulmuş. O dönemde arama yapılırken kızın sesini duyan bir AFAD görevlisine dayı şey söylemiş, bunu kimseye söylemeyin yoksa beni öldürürler. Mesela bu ciddi bir kayıp ve o dönemde eğer AFAD görevlileri bu konunun üzerine gerçekten insani olarak eğilselerdi, şimdi belki de Leyla ailesinin yanında ve güvende olacaktı. Yani ben bunu ifade verirken karakollarda da çok görüyorum. Senin söylemek istediğini söylemiyor, söylediğini yazmıyor da kendi düşündüğünü yazıyor mesela. Kadın örgütleri de biliyorsunuz hani, hani burada mesela müdahillik kabul edilmedi, pandemi e, bahane edilerek ne basın davalara sokuluyor, ne insanlar davalara sokuluyor. Yargı sistemi zaten genel olarak çökmüş durumda. Kadına yönelik şiddet, çocuğa yönelik istismar konusunda da maalesef e, çok kötü sonuçlar alınıyor. Şu anda artık gerçekten çamura batmış bir durumda. Her kurum, tüm kurumlar, sadece yargı sistemi değil de kadınları koruyan, korumakta sorumlu olan her kurum. Kadına yönelik şiddet ve çocuklara yönelik istismar devlet tarafından da işte biliyorsunuz o Ensar Vakfı olayında bir kere oldu dendi mesela. Sonuçta iktidardakiler zaten kadına ve çocuğa böyle bakıyor. Yani bir kadın hala dayak yediğinde acaba ne yaptı diye soran bir e, yargı sistemi var. Bir kadın tacize uğradığında acaba ne giymişti, ne yapmıştı, neden o saatte oradaydı diyen bir yargı sistemi var. Biz kadınları tacizde de bulunuruz, tecavüzde de bulunuruz, kadına nafaka da vermeyiz, boşanırız da, öldürürüz de. Ee, bunu, bunu savunan bir lobi oluştu yani ve bu iktidarın ve yargının çevresinde. İşte buna tarikatlar da dahil olmak üzere, biliyorsunuz tarikat şeyi içeriye girdi. Sonra hani onun söylemlerine bakıyorsun ve bunlar toplumda e, karşılık buluyor. Bunun tam tersi olması lazım yani. Yani bir çocuğun hakkını savunmak, İşte Kur'an kursuna giden bir çocuğun hocası tarafından tecavüze uğramasına karşı çıkmak şu anda suç ilan, suç gibi görülüyor. İşte biz bunun için eylem yaptığımızda kadınları görüyorsunuz, gözaltına alıyor, alınıyor, ceza kesiliyor. İşte buna karşı çıkanlara soruşturmalar açılıyor yani bu süreçte bunu görüyoruz. Ee, işte bu artık ülkede zaten rejim değişti ve bu kadınların aleyhine, yani hepimizin aleyhine, çocukların aleyhine. İşte bunu gördük mesela Taliban rejiminde ve bunu bu ülkede biliyorsunuz heyet yakında buraya gelecek yani. Ve bizim her an hepimizin, hepimizin çok tehlike altında olduğunu gösteriyor bence ve ben çok korkuyorum açıkçası bu durumdan. Bayağı bu iktidarın böyle çok güçlendiği dönemlerde kadını bir adam karısını dövmüştü ve mahkemede şey söylemişti. Erdoğan'a küfür etti diye hani dövdüm. Hani bak neyi arkasına alıyor. Hani biz bunun başka örneklerini de çok görüyoruz. Burada ailenin suçlu bireylerini, kadını istis, çocuğu istismar eden, kadına şiddet uygulayan, kadını öldüren bireyleri koruyor. Yani aile bütünlüğünü erkek üzerinden koruyor sözde. Hem <laughs> şey olarak o zannedilenin aksine hem fiziksel hem zihinsel hem de eylemsel olarak çok güçlü ve bir, bir kadın hareketi var. Buna kafa yoran ciddi bir akademik, akademisyenler var mesela. İşte kadın örgütleri var. Bunların birlik ve dayanışma içerisinde çeşitli platformlarda çalışmaları çok önemli. Buna karşı tepki göstermeleri, bu davaları takip etmeleri, hatta yargı sonuçlandıktan sonraki failler cezaevine girdikten sonrasını da bence takip etmek gerekiyor. Çünkü çok az süre içeride kaldıklarını da duyuyoruz bu faillerin. Ama hani bir yandan da o kadar çok ihlal var ki, yani mesela Van'da en az on tane kadın örgütünün bu konuyla çalışması lazım. Yani aktivizm alanının çok genişlemesi ve hepimizin çoğalması gerekiyor. Korkmamalıyız, mücadele etmeliyiz ve eyleme geçmeliyiz.